Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugünkü videomuzda geçmişi yad ediyoruz abi bu şekilde giriş yaparak. Hoş geldiniz abi hepiniz. Özledim. Mid lane'de Swain yapacağım. 2021'de ne tarz Swain oynuyorum sizlere bunu göstereceğim. Birçok kişi Asırlık gitti, Swain öldü, bitti, yandık, kül olduk, char oynanmıyor, çok güçsüz diyenler var. Yani ben katılmıyorum. Şöyle bir E'yi tutturdum, önce bir döveyim. Orada bir trade dönüyor. Senna niye o kadar istedi orayı bilmiyorum ya. Öldürdü vallahi kendini. Ne oluyor la burada? Bu nasıl bir oyun? Bu ne yapıyor ya? Öldüm galiba. Abi ben nasıl bir teşkilata denk geldim? <laughs> Lan ne güzeldi lane'im ya. Adamı dövüyordum falan. Kesecektim 2 level'da. Senna top lane yapıyor çocuk. Bunu ne oldu? Bir yerde mi gördü bunu ya bu? Beyler bu arada yeni gelmedim. Geri geldim falan demiş. <laughs> Yeni gelmedim. Bir aydır falan Hüseyin'le takılıyorduk. Onun yayında, YouTube'da falan filan işte. Takip edenler zaten oralarda da görmüştür. Eller sıcak, fena değil. Bu aralar beğendiğim build'ler var Swain'de. Gayet güzel, hoşuma gidiyor. Şöyle bir tane daha çıkar mı? Tamam, güzel. Artık öl kanka ya. <laughs> Hah, adamsın. Güzel. Pot mod işte, adama bir yerlerden can geldi. Ölmeyecek sandım. Arkadaşlar birkaç saniyenizi çalacağım. Kusuruma bakmayın. Paylaşmam gereken bir şey var sizlerle. League of Legends'ta istediğiniz herhangi bir şampiyonun istediğiniz kostümünün tablosunu yaptırabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ben seviyorum. Önceki odamda falan arkamda Ejderha Efendisi Swain tablosu vardı. Ve zamanında bu tarz tablolar yaptırmak sıkıntıydı. Ben bulamıyordum yani. Hep sağa sola danışıyordum, çıkartamıyordum abi. Yapan eden yer bulamıyordum. Şimdi sağ olsun Hero Design adında Türk tasarım şirketi bana ulaştılar. Şu şekilde tablolar gönderdiler. Bunları evimin en güzel yerlerine asacağım. Hextech Swain, Swain'i sevdiğimi biliyorlar bu arada. <laughs> İyi analizimizi yapmışlar. Bir de Swain'in son kostümü var. Gayet kaliteli ürünler bu arada, başarılı. Ben çok beğendim görsel olarak da. Eğer bu tarz ihtiyaçlarınız, bu tarz zevkleriniz varsa Instagram sayfalarını aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum. Kendileriyle özelden iletişim kurabilirsiniz. İstediğiniz şampiyon, istediğiniz kostümünü yaptırabiliyorsunuz dediğim gibi. Ve ayrıyetten benden giden ve sayfayı takip eden de iki kişiye istediğiniz tabloyu çekilişle verecekler. Sayfayı takip etmeniz yeterli. Şimdilik bu kadar. Daha bir hemen maça geçelim. Let's go. Bu arada girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Bu ürünlerle oynuyorum. Ama bazen Air'i de aldığım oluyor. Air'i veya elektrik ver. İkisinden birisi. Tayfa almayı unutmuşuz bu arada. Bu arada arkadaşlar benden görmek istediğiniz herhangi bir içerik, konsept falan varsa yazabilirsiniz. Aran Kutu Challenger yapabiliriz. Düşük elo, düşük elodan nasıl çıkılır? Farklı farklı şampiyonlarla da eğlenceli bir şeyler çekebilirim. Ayrıca bu videoya özel 5 kişiye 400 RP vereceğim çekilişle. Katılman için yapmanız gerekenler basit. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve yorumlarda TR Sihirdar isminizi yazmak. Bundan sonraki bir 5-10 videoda falan çekiliş yapmak istiyorum. Kanal biliyorsunuz öldü birazcık. Toparlamamız lazım çekilişle falan. Beğeni sayısı, abone sayısı bunlar biraz biraz artarsa en azından ana sayfaya falan düşeriz, toparlarız yavaş yavaş. Şimdi bu tarz bir matchup'ta, Xerath matchup'ında bizim ne olmamız lazım? Mobil olmamız lazım. Hem skill'leri dodge'lamak için hem de karşımızdaki oyuncuya yaklaşıp dövebilmek için.
O yüzden abi roket kemer alacağım bu matchup'ta. Yani matchup'tan matchup'a da bu build'imiz falan değişiyor kesinlikle. Yapma. Şunu keseceğim diye bu side'a doğru yürüdü. Kanka bizimkiler niye hiç vuramıyor ya ona? 6 olsaydım burada 1 ve 3'üm vardı. Kanka siz ne yapıyorsunuz? Atla lan atla. Q'nu değdirttim. Kanka yapma be. Haydi çok güzelsin. Sen onu aldın, bunu da aldık. Musibet iksirini bu arada değinmedim bakın. Gene musibet iksiri almaya başladım ben arkadaşlar. Tam burada yakaladım. Hehe. Ignite atmayacağım ya. Zaten ölecek. Güzel. Ignite'ı boşuna kullanmayalım. Şimdi diğer trade'de Xerath'ı alırız. Şimdi genellikle ben her maç musibet iksiri alıyorum. Düz vuruşlarla rakibi sürekli dürttüğüm için düz vuruşlarımı ekstradan güçlendiriyor şu an musibet iksiri. Bu benim için önemli abi. Support'ta falan oynarken bu aralar dediğim gibi gene roket kemer tercih ediyorum. Bazen bazı durumlarda hep buz aldığım da oluyor. Mid lane'de suikastçı matchup'lar geldi diyelim. Hep buz çektiğim oluyor. Onların mobilitesini onları kitle kontrolü sokup böyle dibinde falan gezerlerken daha rahat oyun çevirebilmek için. Ben hala char'ı güçlü buluyorum yani açıkçası. Ve bir sonraki patch'te, patch sanırım yarın falan gelecek. 21 Haziran'da mı ne? Bir sonraki patch'te Liandry, Luden ve sanırım ya, yanlış hatırlamıyorsam hep buz buff yiyecek arkadaşlar. Yani tam bizim aldığımız 3 eşya buff yiyor ya. Eşlerinden en fazla buff yiyen hangisi olursa artık onu şey yapabiliriz. Spamlayabiliriz. Mesela Luden tercih etmiyordum ama belki Luden'e de dönebiliriz çok güzel buff gelecekse. Ben Vel'Koz rank 1 ile vs atmıştım da. Xerath'ın birincisiyle attığımı hatırlamıyorum ya. Belki solo queue'da falan denk gelmiştir böyle kapışırken. Şimdi Vel'Koz'la Xerath benim için aynı klasmanda char'lar. Seviyorum bu matchup'ları ya. Onu yemeyecek büyük ihtimalle. Şöyle bir dövelim. Tamam, geri bas. Step back lan. Ama hareket hızı alıyorlar. Tam ben W koyacağım. Ha, cana bak. <laughs> Kanks geldim. Hangisi gerçek acaba? Canı çok olan mı? Evet. Ignite'ı koydum nerede? Burada. Öldün. Patlatmayayım ya. Lane'e patlatayım aynen. Şimdi ben bu takıma bir Rylai çekerim bir de. Hem roket kemerle mobil olacağız hem de Rylai ile bunları yavaşlatırız. Nasus, Shaco Lucian. Mobiller sıkıntı. Gel kanks. Buraya dodge'larsın. EW pasif Q, düz vuruşlar. İkisi auto ataklar. Bana bunlarla gel XY diyen var. Bu şekilde anlat yaptığın kardeşim, yaptığın komboyu kardeşim. Zınk E, çek iksir, Q düz vuruş. Bir düz vuruş daha. Ne bekledim biliyor musun? Belki ölür dedim musibet iksirine falan filan. Herhalde o son dokunuş yapmıyor, öldürmüyor olabilir. Ama eğri olsaydı orada büyük ihtimalle almıştık. Bloom varmış bu arada. Yalnız bu Shaco şimdi buraya gelebilir ha, bilenmiştir. Çocuğun 4 kill'i var. Shaco da şu an güçlü yani. 4 kill'li mahvedebilir. Tamam, gördüm orada onu. Şuradan barikat istiyorum. Çok mu açgözlülük yaptım?
Tamamdır. Şimdi seriden base'imi atıp geleceğim. Bu arada sağa sola koşmak için gezgin çizmesi alabilirim arkadaşlar. Öyle yapayım ya. Ya şimdi ben mid lane matchup'larını bildiğim için mid lane'de oynamayı seviyorum. Eğlenceli oluyor. Birebir atmak falan hoşuma gidiyor benim. Ama bot lane'de daha güçlü olduğu aşikar. Sürekli şey yapabilirsiniz. Dive kasabilirsiniz. Sizin artık oyun şeyinize bağlı. Çektim dipten Q şöyle.
Gelecekleri bilseler uğraşmazlar.
Tamam, daha fazla darlamayayım ki adamı. Yarı canım var ya. Tek atamaz havasına girip lane'e gelsin. Base atmasın istiyorum. Aynen bu şekilde. Şimdi lane'i ittiğim gibi gezgini kullanmaya başlayalım. Bizim top lane intliyor bu arada. Bu oyunu kaybedebiliriz ya. Liandry'nin şeyini görür. Açığını kapatır. Kanka Senna hadi. Niye açtım biliyor musun? Çocuk o kadar fed ki. Korktum ölmez dedim. Ölüyormuş. Senna'dan da güzel damage geldi orada. Bilmiyorum, benim de en son elektrik verim patladı ne? İyi vurduk çocuğa. Tamam, hiç fena değil ya. Neden kötü abi? R flash. Yo, flash da atmadım. R gitti sadece. Zaten lane'e gittiğim zaman gelecek büyük ihtimalle. Dönelim. Kaçmanız lazım. Xerath geliyor kanka. Tamam, biri kaçırdı. Onu da kaçırdı. İyi, Xerath hiçbir şey alamadı.
Savaş hatlarından geleceği
Ha ha, öldünüz arkadaşlar. Bir roket kemer. Hayır ama ya kanka. Musibet de basılı onda. Onu yapmayacaktın. <laughs> Onu yapmayacaktın. Güzel abi, kafi. Hemen lane'e hemen. Bak gezginin olayı bu işte. Erken oyunda lane'i kazanıyorum. Hemen sağa sola yaptığım baskılarla da geriye düşen takım arkadaşlarımı öne geçirmeye yönelik hamleler.
sarılı bir
Baksana 1-5 1-5. Top'u mintliyor. Botu mintliyor. Hemen şöyle. Hemen şöyle çek. Q, Ignite auto'lar. Bir auto daha. Bir tane daha Q. Çok güzel, çok güzel. Nerede lan?
Kesin olan tek şey
Swain güçsüz diyenler. He? Getirin. <laughs> Getirin vs atacağız o arkadaşlarla. Ölme kanka, ne yapıyorsun orada ya? Bak kuşu alacağım diye bak alamadı da. Şöyle bir W ki onu yavaşlatalım. Ne olur dodge'la kanka. Harikasın harikasın, çok güzelsin. Yalnız base'den manayı fulllemeden çıkıyorum. O sıkıntı. Bu gerçek bence. Yok değilmiş lan. Ama çok iyi. Bunun gitmesi tatlı oldu. Hemen şurada bir trade. Q, roket kemer. Koşu yoluna bir W koyayım mı? Hadi koymayalım. Ya çekeyim yani. Onu yemesin. Yemesine gerek yok anlamında. İşte Leona CC'lemiş. Hemen oradan Tayf'ımı alayım. Değişen bir şey yok. İki tarafta da bir tane Tayf çıkartacaktım. Bu arada Hüseyinlerle falan gene Master Elo'larda falan takılıyoruz böyle. Flex'te falan. Oralarda da gene bu şekilde KDA'larımız oluyor arkadaşlar. Tryhard oynadığımız zaman güle oynaya maçları kerilediğimiz oluyor. Eğlenceli oyunlarımız dönüyor. Hüseyin'i takip edebilirsiniz o yüzden. Anladığım kadarıyla geçen senelere oranla artık bir oyuncu sayısında, oyuncu kitlesinde azalma var.
LoL'de. Bu yüzden mesela Challenger'da falan çok az oyuncu var ya. Ben şimdi Challenger'a kassam maç bulmayacak büyük ihtimalle. Yarım saat falan maç arayabiliriz. Şurada bir arkadaşımız var. Şunu kapatıyorum. Bana doğru mu geliyorsun? Gelmiyorsun. O zaman sana şunu koyalım. Tamam, onu yememek için öl kanka. XD. Oğlum çok tatlı değil mi ya? Mid lane'den domine ettik. Manayı lane'de harcamayacağım. Hemen buraya geliyorum. Şöyle bir W. Roket kemer E yapıyorum. Şunu şöyle alıp şuna devam edelim. Q'lar, auto ataklar. Az önce flash'ını almıştık bu arkadaşın. Bir auto atağı keseriz. Ama bunu nasıl keseceğime dair hiçbir fikrim yok. Büyük İhtimalle buna flash'ımızı atarız. Flash'ı varsa da ölürüz. Ama bu ne? 1K verdim. 1000 gold verdim nasılsa. Abi ya. Çok fena yavaşlattı. Flash'tan sonra eğer hareket hızım olsaydı direkt çıkıyordum oradan. Bu arkadaş için işte şunu bitirelim hemen. Acilinden bir tane Riley ve Morello almam lazım. Uğur korumaya falan pek gerek yok. Riley, Morello olsun. O zaten bana yaklaşamadan ben onu tarar keserim. Xerath çok safe oynuyor ya. Bayağı arkada takılıyor çocuk. Kıyamam. E'sini de kullandı. Ya bakalım. E, W, Roket Kemer, dipten Q, auto atak. Tek combo full cana yargı. İşte Roket Kemer'in olayı bu yani. Adamı çekiyorsun, Roket Kemer, dipten Q'yu zınk diye full burst damage yiyor böyle. Ama bunu bir suikast şey yaparken de dikkat etmek lazım işte. Tek falan yiyebilirsin. Her matchup'ın da olayı farklı. Geldim Kanks W. Çok güzel. Slow yedi. 41 tayfımız olmuş bu arada, dakika 20'de fena değil, kafi. Gel bakalım. Şöyle bir E minyonların arasından çek Q Ignite. Ignite ağır olmadı mı abi diyen var. <laughs> O damage'i beklemiyordum. İyiymiş. E, Deep Q. Ulti açmaya gerek var mı sizce ya? Yok gibi. Kalabalığız çünkü. O her türlü ölürdü. Güzel. Baron yapalım. Ardından da Drake alalım. Tatlı tatlı winimizi alalım abi. Şöyle uyumlu mikro makro. Bu mikro makro game'e falan eskiden çok değiniyorduk. Bayağı bir faydalı oluyordu. Bak gene o tarz öğreticiler falan yapabilirim. Laning aşamasında hangi dakikada neler yapmanız lazım. Ne zaman pushlayıp sağa sola gitmeler, kule almalar falan filan. Lane nasıl kazanılır, minyon push'u, minyon freeze'i. Bu tarz şeylere değinelim mi gene arkadaşlar? Ulti açacak birazdan. Çaldı sandım, yemin ederim. 2021'de güncel mikro makrodan falan yazabilirsiniz. İçi aşağıda yorumlara neler istiyorsanız paylaşın abi. Bu arada base'den çıkmadan önce şey yapacağım ya. Şunun alt parçasını alayım bari. Okey. Kanks. Ne haber? Gel. E, W, Roket Kemer Q. Nasıl uzattığım damage bu? Ama arkamda çocuklar var. R'yi açmak istemiyorum. Hadi açalım. Check Q. Donya. Hala ölmüyor bu arada. Hemen R Q burst damage.
Gerek kalmadı. <laughs> En başında ulti açmamız lazımmış. Ya hafife almaman lazım şu Nasus'u ya. Diyorum yani. Oyun başından beri de her seferinde hafife alıyoruz. Bir de ruh gömleği bitirmiş yani çocuk bak. Ruh gömleği mükemmel eşya. Sevmedim deme bana bana, elle avuçta yok dert.
Resmen orgazm oluyorum.
3 level fark atmışız mid lane'e. Güzel Xerath matchup'ı. Normalde Xerath bizim counter'ımız bu arada. Mesela ben karşıma Swain gelince Xerath alıyorum. Ve bunun da videolarını paylaşmıştım daha önceden, hatırlayanlar bilir. Xerath'la Swain tokatlaması basittir. Bu matchup'ı da nasıl oynaman gerektiğini biliyorsan Swain'le paramparça edebilirsin abi. Last hit'e geldikçe E'leri koyuyorsun, full combo'yu çekiyorsun, roket kemerle menzil kapatıyorsun falan filan derken adamı mahvediyorsun. Şöyle bir W'yu da ben koyayım. Hem slow yesin hem Morello'nun ağır yarasını yesin abi. Direkt koşuyorum bu arada olay yerine, orası kalabalıklaşacak sanki. Yok, gelmiyorlar. Oh, tayfımızı aldık. Şöyle bir E, çek, Q, Ignite. Nice. Nice. Ben de hemen çocukların yanına gideyim bari. Şuradan oyunu kapatalım. Daha fazla uzatmaya gerek yok. 24 dakikada 20 skor. Nice. Nice. Günün ilk oyunu bu arada bu benim için. Kafi gayet. Nasus'la vs atalım mı hadi? Bak böyle top lane'de mesela Nasus gelirse karşısında da uğursuz koruma veya Liandry'de başlayabiliyorsunuz. Matchup'tan matchup'a değişiyor. Bunların hepsini paylaşırım daha sonra. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şöyle bir giriş videosu atalım dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoların devamı için like atmayı unutmayın abi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.